Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir şey yapacağız. Böyle değişik bir şey yapacağız. Kardeşim anlatacak. Kuzenim daha doğrusu anlatacak. Anlat.
Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle burada bir tane yumurtamız var. Burada da maskeler var. Şurada kağıtlar var falan. Öncelikle bunları böyle koparacağız hepsinin uçlarını. Tabii bir tanesinin ucunu koparmayacağız.
Evet.
Deneyde görürsünüz neden koparmadığımızı. O da size sürpriz olsun. Şimdi biz bunların uçlarını koparalım.
Kopartıp gelelim.
Kopartıp gelelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu lastiklerini kopardık.
Şunlar koparttık. Şunlar gerekmiyor.
Şunlar da gerekmiyor.
Ama siz isterseniz bir şeyler yapabilirsiniz.
Evet, kendiniz bir şeyler yapabilirsiniz.
Şurada dur.
Bunlar bu deneyimizde işe yaramayacak. Şurada gördüğünüz maskeler lastiklerini koparmadı. Çünkü bunlar lastikli bir şekilde işimize yarayacak.
Aynen.
Şimdi size anlatıyoruz.
Şimdi şu kağıdın en uçlarına
Evet arkadaşlar. Zımba yardımıyla
o dördünü böyle böyle zımbalayıp geliyoruz.
geliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle
Zımbaladık.
3 kere zımbaladık. Şöyle şu şekilde zımbalandı.
Dört kenarını da. Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız Ferdi?
Şimdi bunların şu uçlarını zımbalayacağız.
Evet, hatta yanınıza zımbalayalım. Böyle mi Ferdi'cim?
Şöyle.
Zımbalık geliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle bir düzenek oluşturduk ve düzeneğin içine yumurtalık çok güzel bir şey oluşturduk.
Şöyle bir aynen tam yumurtalı düzenek oluşturduk.
Evet. Şimdi şu uçları şuraya bağlayacağız ve bağlayıp gelelim. Daha doğrusu zımbalayıp gelelim.
Şuraları zımbalayacağız.
Evet arkadaşlar, biz şöyle bir araba,
Bir tane de pil koyacağız.
bir tane de pil koyacağız ki yumurta
Yumurta ağırlığında
İlk denemek için.
ağırlığını.
olsunlar.
Evet.
Şöyle kapatın.
Şimdi ilk başta arkadaşlar merdivenin önünden atacağız aşağıya doğru.
Şimdi arkadaşlar aynen.
Sonra dışarıya yumurtamızı eğer bir şey olmazsa koyacağız.
Aynen.
Evet.
Bir de arkadaşlar şurasını biz kapatıyoruz ne olur ne olmazdan.
Evet.
Ki ben ilk denediğimde bu deneyi küçük bir şey koydum ve düştüğü için böyle burasını kapatın güzel bir şekilde.
Evet. Şimdi geçelim.
Şimdi geçelim.
Evet arkadaşlar.
안드로메다까지 아래 15 내 맘속 Mr. Soccer.